Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Efendim, şu an dünya bir doğum sancısı çekiyor. Bu sancının işaretlerini mazlumların ahından, gariplerin eyvahından ve yoksulların çığlığından görüyoruz. Fakat bu ah, vah ve çığlık sesleri arasında yiğit bir ses görünmüyordu yakın zamana kadar. İnşallah tarihin kader denk noktasına geldik. Bir dönüm noktasındayız. Bunu nereden anladım acizane? 15 Temmuz'da evet milletimizin yiğitliği, liderin iradesine hiçbir söz söylemiyorum. Ama orada Allah'ın lütuf ve kereminin açık olarak ortaya çıktığını gördük. 15 Temmuz'da biz uçurumun kenarından dönmedik. Uçurumdan yuvarlanmıştık, kayalara çarpmak üzereydik. Allah aldı bizi, kurtardı. O gece dedim ki inşallah kader noktası, kader dönüş noktası başlamıştır dedik ve ondan sonraki 4 yıl içerisinde hiç aklınızdan, hayalinizden geçmeyecek başarılara, özellikle savunma sanayinde büyük başarılara adım attık. Yurt içinde, yurt dışında büyük oranda terörü bitirdik. Ve geldik Ayasofya'ya. Ayasofya'nın açılmasıyla milletin ve ümmetin üzerindeki vebal kalkmıştır. İnsan böyle kendini bazen işte namaz kıldığında iftar zamanı böyle rahatlamış, huzurlu hisseder. İnşallah millet ve ümmet de öyle bir döneme girmiştir ve inşallah İslam baharı başlamıştır. Allah'ın lütuf ve kereminin yağmur gibi yağdığına şahit olacağımıza inanıyoruz. Ayasofya açıldı. Arkasından Karadeniz'de doğalgaz yatakları bulduk. Bu doğalgaz yatağını bulmak güzel ama ondan daha güzel olanı kendi imkanlarımızla, bu doğalgazı bulmamız. Demek ki bu yenilerini de inşallah bulacağız. Yöneticilerimiz öyle diyor. Yeni müjdeler de gelecek. Bu maddi müjdeler. Allah izin verirse manevi müjdeler de gelecek. Kalpler Allah'ın elindedir. İstediği zaman evirir, çevirir. Kalplerin de iyiye, güzele döneceğine, nasıl maddi yönden bir bahar havasına gireceksek, manevi yönden de bir İslam baharına gireceğimize inanıyorum. Bu duygularla İslam Baharı şiirimizi yazdık. Müsaadenizle şiirimizi arz edelim. İslam Baharı. Fetih ruhu dirildi, açıldı Ayasofya. Paslı zincir kırıldı, açıldı Ayasofya. Melekler pervaz eder, müminler niyaz eder. Dağılsın hüznü keder, açıldı Ayasofya. Esti rahmet rüzgarı, geldi İslam baharı, Fatih'in yadigarı, açıldı Ayasofya. Mevla yazdı fermanı, kazandık imtihanı. Şimdi şükür zamanı, açıldı Ayasofya. Ümmetin hasretiydi, manevi servetiydi, bir sabır nöbetiydi. Açıldı Ayasofya, yiğidimiz var olsun, Allah bize yar olsun, millet ümit var olsun. Açıldı Ayasofya, ümmet ümit var olsun. Açıldı Ayasofya. Evet, İslam baharı gelecek diyoruz ama burada bize düşen bazı görevler de var. Çiftçi tarlayı sürer, buğdayını, tohumunu eker, bakımını yapar, sonra bereketini de Mevlamızdan ister. Biz de üzerimize düşen görevi yapmalıyız. Nedir üzerimize düşen görev? Kardeşim, kim hangi işi yapıyorsa o işi en güzel şekilde yapsın. Şairler en güzel şiirlerini, yazarlar en güzel yazılarını, programcılar en güzel programlarını yapsınlar. Allah'la irtibatımızı da, gönül irtibatımızı da iyi kuralım. Ondan sonra İbrahim Hakkı Hazretleri'nin dediği gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. İnşallah bizlere güzellikler vereceğini umuyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Ayasofya'nıñ açılmasıyla fetih ruhu yeniden dirilmiştir, paslı zincirler kırılmıştır. Bir su önünde bent varsa akar, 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 akar. Normalde bendin gerisinde bir şey yoktur. Ama belli bir seviyeye geldikten sonra bendi aşar ve akmaya başlar. Aynı suyun bendini aştığı gibi fetih ruhu bendini aşmıştır. Yeni fetihler bizi beklemektedir. Allah gönüllerimizdeki fetih ruhunu da canlandıracaktır. Başka bunların açılmasıyla melekler pervaz eder, müminler niyaz eder diyoruz şiirimizde. Melekler Bedir'de, Uhud'da İslam ordularına yardım etmişti. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızda da bizlerle beraber olduğuna, olacağına inanıyoruz. Esti rahmet rüzgarı, geldi İslam baharı diyoruz. Şimdi bakın, normalde sonbaharda yapraklar dökülüyor, yeşillik kalmıyor. Sonra halk deyimiyle su önce havaya, düzeltiyorum. Cemre önce havaya, sonra suya, sonra toprağa düşüyor. Bakıyorsun ki kendiliğinden her taraf yeşermeye başlamış. Ayasofya'nıñ açılması ruhlara düşen fetih cemresidir. Biz gayret edeceğiz ama vakti zamanı geldiğinde ağacın yeşermesi, çiçek açması, meyveye durması gibi bir güzellik oluşacak. Evet, bu sefer Ayasofya'nıñ açılmasıyla zamana fetih cemresi düşmüştür. Allah izin verirse bu kendiliğinden devam edecektir. Evet, aynı zamanda bizim için değil, ümmet için de bir müjdedir Ayasofya'nıñ açılması. Ümmet de bu günleri bekliyordu. İnşallah başqa açılımlar da, başqa açılışlar da yapılacaq ve Mehmet Akif'in bir beytinde dediği gibi Allah'a dayan, sağa sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başqa çıkar yol. Necip Fazıl'ın bir beytiyle de bitirelim. Bir gedik açtık surdan, mukaddes mi mukaddes, ey kahpe rüzgar, artık ne yandan esersen es. Etrafımızı millet ve din düşmanları çevirdi.
Etrafımızı millet ve din düşmanları çevirdi. Öyle zamanlarda da yiğitler ve yiğitlikler ortaya çıkar. Ziya Gökalp öyle diyordu: "Vur eski kölesi, utandır onu, bırakma uyusun, uyandır onu." Diriliş zamanı başlamıştır. Allah yar ve yardımcınız olsun. Millet, ümmet kendine güvensin. Millet, devlet, din düşmanları korksun bundan sonra ve onlar şunu bilsin ki biz sadece can vermeyi ve onlar şunu bilsin ki biz sadece can vermeyi değil, Allah rızası için can almayı da iyi biliriz. Canından olmak isteyen, yuvasını babasız, anasını gözü yaşlı, evlatlarını yetim bırakmak isteyen gelsin, buyursun. Biz misafirperver bir milletiz. İyi niyetle geleni baş üstünde ağırlarız. Kötü niyetleri geleni de ayağımızın altında, toprakta ağırlarız. Vesselam.